Gel bülü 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 bülü.
Recep! Müşteri tavuk çevirme ne oldu diye soruyor.
Tavuğu şu yandan çevirebilsem pişecek ama kaçıyor Meret. Gördün mü buralarda emmoğlu? Gel bülü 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 gel bülü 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 bülü.
Kolay gelsin Haydar.
Hiç kolay değil Rüya bacı. Şişede durduğu gibi durmuyor. Devriliyor.
E sen de gidene kadar elinde tut şişeyi Haydar. Aa.
Abo! Bak bunu hiç düşünememiştim. <laughs> Abo! Ben bunu bir daha düşünsem iyi olacak.
Ben kaçıyorum. Ama hastaneden fırsat buldukça uğrarım.
Artık görüşmemiz için çok geçerli bir bahanemiz de var.
Evet canım. Bence de görüşeceğiz. Ha, sahi senin adın neydi? <clears throat> Kızdı mı?
Kızdı ama korkma. Soğur. Rezistansı devrede. Bak. Ya şimdi kızacak ne var? Hı, ne var? Hı?
Nasıl gidiyor Ayten kardeş?
Daha bir tane müşteri geldi.
Çektin mi numaranı?
Ne numarası?
Hani var ya barmen numarası.
Yo, bira istedi, şişeyle açacağı verdim.
He?
Bir de bardak istedi. Ama yıkamakla uğraşamam, şişeden içiver dedim.
Ha.
Gitti.
Olur mu hiç öyle? Sen barmensin. Müşteriyi tavlayacaksın. Bak. Diyelim şimdi bir müşteri girip kokteyl istedi. Ne yapacaksın?
Sabah sabah içilir mi? Git odana yat diyeceğim.
Müşteriyi kovdun sen.
Yok canım, güzellikle söylerim. İçmekte ısrar etmezse kovmam.
Olmaz. Bak.
Önce bunun içine karma karışık döküyorsun, tamam mı? Sonra bunu böyle bir çalkalıyorsun. Fakat asıl iş gösteride. Bunu alıyorsun şöyle... A- aman aman aman. Ee, e, böyle değil tabii. Neyse sen bildiğin gibi yap.
Ben kimsenin şaklabanı değilim. Müşteri filan tavlamakla da uğraşamam.
Selam millet. Aa, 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 aa!
Şey, pardon, ne içersiniz?
Annem beni böyle görse ne güler Cansu. Evdeyken bana yaptıramadığı tek iş çarşaf değiştirmekti çünkü. Ee, alma mazlumun ahını durumu yani.
Ah, ah, Aa, affedersiniz.
Yavaş.
<laughs> Biz çarşafıyorduk. Ee, e, yani çarşaf şafıyorduk. Çarşafladık.
Hangisi emmoğlu?
Şu baştaki.
Buyurun. Salatanız.
Selamün aleyküm. Aşçı gelsin demişsiniz.
Kardeşim kırk beş dakikadır piliç çevirmemi bekliyorum burada.
Tamam pişecek.
Ne zaman?
Vallahi bir saattir kendisini ikna etmeye çalışıyorum. Ben tavuk kesemem de. <laughs>
Ee, sizi çok beklettik. Hemen hazırda olan bir şeyleri tercih eder miydiniz?
Olabilir güzelim. Ne var hazırda?
Fare zehri.
Personel yemeği için kuru fasulye pilav yapmıştım. Hem daha ucuza gelir.
Senin hatırına peki güzelim.
Ee, ben hemen alıp geliyorum. Yürü Recep, Recep yürü.
Hmm. Buyursunlar lütfen.
Bir spagetti bolognese, bir pizza margarita, e, iki Mediterranean salad.
Excuse me. Ben var no Italiano. Var to speak English?
Ah ne diyorsun ayol?
Bak bunu anladım. <laughs> İtalyancayı sökmeye başladım. Herhalde galiba sanırsam.
Gir.
Bizi istemişsiniz Orhan Bey.
Şu beyi kaldır be evlat. Hepiniz Deniz'in arkadaşlarısınız. Babası Tahir'le birlikte büyüdük. Deniz evladım gibidir. Siz de öyle.
Sağ olun.
Asistana ihtiyacınız varmış.
İllüzyonu sever misiniz?
Ay ben severim. Rüya yaşar.
Şu hırsızlıkla filan tadımızı kaçırmıştı. Neyse artık geçti. Otel işletmeciliğini Deniz'in babasının hatırına yapıyorum. Asıl işim bu. Yeniden gösterilere başlayalım da müşterinin neşesi yerine gelsin.
Peki ne yapacağız?
Öğreteceğim.
Hazırız.
Kesme numarası için senin fiziğin uygun.
Kesme numarası mı?
Hı hı, çok basit. Şu kutunun içine gireceksin. Ben de seni kılıçla ortadan ikiye böleceğim.
Ay.
Ah! Ne oluyor?
Canım fena mı? Aynı boya geliriz.
Gitti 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 hırsızlar,
Ah, Rüya. Rüya kendine gel Rüya.
Dava edeceğim, dava edeceğim, oteli dava edeceğim.
Sakin ol.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi sakin olun lütfen bağırmayın.
Dava edeceğim. Ay nasıl sakin olabilirim?
Bir saniye hanımefendi.
İnci gerdanlığım odamdan çalınmış.
Hanımefendi oteli ayağa kaldıracaksınız.
Yürü.
Bir dakika hanımefendi.
Ama ben...
Ay yürü Hasip, dava edeceğim. Rezalet, rezalet.
Allah Allah. Çıldıracağım ya. Yine aynı şey. Ya aklım ermedi benim bu iş ya.
Basit. Katil içimizden biri.
Katil mi? Ortada cinayet yok ki Sabit.
Demek profesyonel. Arkasında iz bırakmıyor.
Ben de ne yapacağımı şaşırdım artık. Bütün personeli işten çıkardım, hırsızlık durmadı. Tahir'e ne cevap vereceğimi bilemiyorum.
Bir dakika Orhan amca, lütfen üzülmeyin. Hırsız personelden biri değilse müşterilerden biri olmalı. on beş gündür kalan kaç kişi var?
Deftere bakmam gerekiyor.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Yaşasın, eğlence başlıyor.
Rapor vermek için aradım Zeliha yenge. Bu sabah sadece Armağan sütünü içmedi. Sabit'in sabahtan biraz başı ağrıyordu ama sonra geçti. Onun dışında hepimiz arı gibi çalışıyoruz vallahi.
Ben arı marı anlamam. Sakın kendinizi fazla yormayacaksınız. Ben sizi el aleme hizmet edesiniz diye göndermedim oralara. Size kötü davranan falan olursa hemen bana telefon edin, ben gelip ağzını yırtarım. Anladın mı? Ne oldu, hırsızı buldunuz mu?
Hayır. Hay- hayır ama bizimkiler arıyorlar. Ali ile İnci adında genç bir çiftin üzerine duruyoruz şimdi. Çelişkili konuşmalar yapıyorlar.
Hmm, hem gençler hem de çiftler, öyle mi? Zaten isimlerinde de meymenet yok. Sakın gözünüzü ayırmayın.
Gel gel.
Armağan, Armağan bu yaptığımız doğru mu? İnsanların odasına girmeye hakkımız yok.
Biliyorum ama başka çaremiz de yok. Orhan amca yaşlı haliyle nasıl üzülüyor baksana. Olaya polis karışırsa otelin itibarı mahvolur.
Yapma, yapma, yapma!
Fazla karıştırmadan şöylece bakalım sadece. Bak sen şuraya bak.
Ay, ne- Aa. Aa, Armağan, adamın kartviziti. Reklamcıymış. İş yeri numarası var. Arayayım mı?
Arayıp ne yapacaksın? Hem bu saatte iş yerleri açık değildir ki.
Polisiye filmlerde iş yerleri hep açıktır. Ve mutlaka bir ipucu yakalanır.
Alo.
A Alo? İyi akşamlar. Ali Kurdoğlu ile görüşecektim.
Kim aramıştı?
Ee, ben Ayşe...
Ay.
Ayşe, avukatım ben. Ee, Ali Bey'e Mısır'daki halasından miras kaldı da. <laughs>
Nasıl? Anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık, çok ani oldu.
Ee, kendisi yurt dışında, ben eşiyim.
Öyle mi? Bak sen, demek yurt dışında size öyle söyledi. Yalan ayol! Polonezköy'de karım dediği bir kadınla fink atıyor.
Ne yaptın sen Ayten?
İpucu yakaladım. Ali ile İnci evli değillermiş. Yalan söyleyen insan hırsızlık da yapar değil mi Armağan?
Ay, buraya gel. Çık, şunu. Çık dışarı, çık, çık. Ay.